Bir gün Mevlana Konya'nın taş sokaklarında yürüyordu. Kalabalığın içinde bir adam cesurca onun karşısına dikildi. Gözlerinde alay vardı, sesi meydan okuyordu. Ey Mevlana, Allah'tan söz ediyorsun. Göster bakalım Allah nerede? Kalabalık sustu, herkes Mevlana'yı izliyordu. Oysa Mevlana sessizdi. Yere eğildi, küçük bir taş aldı ve adama doğru fırlattı. Adam irkildi, acıyı hissetti. Mevlana sakin bir sesle yaklaştı. Acıyı hissettin. Şimdi bana göster, rengini, şeklini, yerini söyle. Nerede bu acı? Adam sustu. Şaşkın ve sessizdi. Mevlana devam etti. İşte Allah da böyledir. Her yerde vardır, gözle görülmez. Kalbin derinliğinde hissedilir. Sessizlikte, sabırda ve anlayışta bulunur. Sözlerle anlatılmaz, yaşamla ve hisle kavranır. Adam başını eğdi, gözleri doldu. Diz çöktü, sessiz bir teslimiyetle. Mevlana sessizce yürüyerek uzaklaştı. Kalabalık da sessiz kaldı, başlarını eğdi. O an herkes fark etti ki hakikat bazen kelimelerden çok sessizlikle konuşur. Her an Allah'ın rahmeti ve varlığı etrafımızdadır. Yüreğini aç, gözlerin değil kalbinle gör. Yaşamın her anında onu hissetmek mümkündür. Ve şimdi sen de bu yolculuğa katılabilirsin. Eğer bu hikaye seni etkilediyse kanala abone ol, yorumlarını paylaş ve düşüncelerini bizimle bırak. Bu sayede daha fazla insan bu sessiz hakikati keşfedebilir.